Ligimizde oynayan başka oyuncular ne yapar N B A'de? Spekülasyon yapılan. Ekpe Udoh, Bradley Wanamaker, Jan Veselý. Ne yaparlar? Bunlar arasında en başarılı olma ihtimali olan Jan Veselý. Niye diyeceksiniz? Mesela özellikle Udoh ve Vesely'yi kıyaslarsak Udoh Vesely'den daha değerli bir oyuncu. Yani zaten yaptıklarını söylememize gerek yok. Fakat N B A için değil. Daha doğrusu N B A için değil derken Vesely'nin getirdikleri N B A basketbolunda biraz daha karşılık buluyor. Bu Vesely'nin Udoh'tan iyi oyuncu olup olmaması hiç alakalı bir konu değil. Gerçekten. Mesela en basit örneğini söyleyeyim. Patrick Beverley Türkiye'de, şey Avrupa'da belli bir seviyedeki oyuncuydu. Atıyorum Spanoulis Avrupa'nın en büyük oyuncularından biri. Patrick Beverley ile Spanoulis Avrupa'da kıyaslarsan Spanoulis çok daha öndeyken N B A'de Patrick Beverley çok çok daha değerli oluyor. Bu oynanan oyunun farklılıklarıyla biraz alakalı bir konu. Takımların yapısıyla alakalı bir konu. Ee, Vesely'nin fiziği daha büyük olduğu için Udoh'a oranla N B A'de çok daha fazla karşılık buluyor. Udoh kısa, küçük kalır yani. Ee, N B A'nin dışı oyun, yani şu anda çok iyi ikili oyun savunan Udoh oradaki sürat ve oradaki fizik farkından dolayı daha aynı etkiyi yaratmakta zorlanır. Vesely yaratabilir ama tabii Vesely'nin devamlılık sorunları çok büyük olduğu için, N B A'de çok yoğun olduğu için o da başka şekilde zorlanır ki zorlandı. İkisi de zorlandı. Vesely daha fazla zorlandı. Ama tabii ikisinin de zihniyeti çok değişti. İkisinin de oyunu çok gelişti. Ee, ben ikisinde de yer olduğunu düşünüyorum. Ee, hatta Udoh doğru mesela Golden State'deydi. Tekrar Golden State'e gitse gerçekten çok iş yapar Udoh. Gerçekten yapar yani. Çok derken hani ilk beş olup yirmi beş otuz dakika oynamasından bahsetmiyorum ama bu sene mesela JaVale McGee'nin yaptığının daha iyisini bile yapabilir ya da David West'in yaptığını. Çünkü ikili oyun savunmayı biliyor. Ee, ama tabii çok çok rebound'a konsantre olması lazım. Vesely ise doğru takıma giderse gerçekten e, yedek, çok kaliteli bir yedek uzun olabilir. Yani yirmi dakikalık falan alabilecek. Ama doğru takıma, doğru yapıya gitmesi lazım. Kendi oyunda tutması lazım. Wanamaker konusu ise ya Wanamaker en iyi ihtimalle Malcolm Delaney olur. Mesela Malcolm Delaney'i biliyorsunuz. Önceki sezon Lokomotiv Kuban'la harika bir sezon geçirdi. Final Four'a kadar gittiler. Tek kelimeyle mükemmeldi. Şimdi Atlanta'da on on beş dakika almakta zorlanıyor. Diyorum ya, dış oyuncular için sürat ve kuvvet standartı o kadar farklı ki N B A'de. Ee, ama Wanamaker çok kuvvetli bir oyuncu, çok e, çalışkan bir oyuncu, kendini çok geliştirmiş bir oyuncu. Onun da bir yedek rolü var ama o da on on beş dakika. Ee, ama ben üçüne de yer olduğunu düşünüyorum. E tabii bunlar e, Avrupa'nın elit creme de la creme oyuncuları. E, o yüzden hepsine yer var. Ama mesela Nando De Colo Avrupa'nın creme de la creme oyuncusu. Ona o kadar yer yok. Ben mesela Miloš Teodosic için de e, dakika, yani kolay kolay performans veremeyeceğini düşünüyorum. Yani o da çok, yani rakip guardlar çok yer Teodosic'e. Ben Teodosic'in e, Jasikevicius'tan daha iyi olacağını zannetmiyorum ki Jasikevicius bile biliyorsunuz ne kadar zorlanmıştı. Ben Teodosic'in gerçekten e, çok iş yapamayacağını düşünüyorum N B A'de.
Bakalım yani ama çok özel bir oyuncu. Özellikle normal sezonun hafif e, şey temposunda, hafif temposunda bir şeyler yapabilir ama e, normal şartlarda çok zor yani Teodosic için barınması. E, daha daha yırtıcı bir oyuncu olmak gerekiyor. Teodosic Wanamaker'dan daha değerli oyuncu ama Wanamaker'ın N B A'de başı, N B A'de dakika alması, N B A'de kendini bir küçük de olsa bir yer açabilmesi daha kolay Teodosic'e oranla.